Mutfak dolaplarında değişik tarzlar var tabii ki. Modern diye adlandırdığımız klasik, country, minimalist modellerimiz var. Hangi eve hangi tarzın gideceğine şöyle karar veriyoruz. Müşteriyi tanımak çok önemli. Herkesin bir tarzı var. Kim müşterilerimiz modern bir mutfak istiyor, kimisi daha klasik. Bu yaş faktörü hiç önemli değil. Çok yaşlı bir müşterimiz çok modern bir mutfak da isteyebiliyor. Gençlerde klasiği tercih edenler de olabiliyor. Müşteriyi tanıyarak ona biraz da yönlendiriyorsunuz, müşteriyi yönlendiriyorsunuz veya tamamen kendi istekleriyle gelebiliyor müşteriler. Yani kararını vermiş, ben klasik bir mutfak istiyorum veya modern bir mutfak istiyorum diyebiliyor. Modern mutfaklarda daha sade çizgiler hakimdir. Daha böyle projelendirirken daha büyük dolaplar kullanmaya gayret ederim. Klasik mutfaklarda biraz daha böyle e, aksesuarlı dolaplar, modüller vardır. Country tarzı da biraz daha böyle, adı da üstünde zaten <laughs> country tarzı yine biraz daha hareketlidir.